Selamlıyorum. Nazım şair ilk şiir kitabını 1924'te Moskova'da yayınladı. 1921'de milli mücadeleye katılmak üzere arkadaşlarıyla Anadolu'ya geçti. Daha sonra Batum üzerinden Moskova'ya giderek Doğu Emekçiler Komünist Üniversitesi'nde siyasi bilgiler ve iktisat okudu. Moskova'da devrimin ilk yıllarına tanık oldu. 1925'te Türkiye Komünist Partisi Kongresi'nde merkez yöneticiliğine getirildi. Türkiye'ye dönerek çeşitli gazete ve dergilerde çalıştı. 1938'de orduyu darbeye kışkırttığı gerekçesiyle 28 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. İstanbul, Ankara, Bursa ve diğer illerde 12 yılı aşkın hapiste kaldı. 1950 Temmuz ayında bir af yasasıyla serbest kaldı. Can güvenliği endişesiyle yurt dışına çıktı. 17 Haziran 1951'de Türk vatandaşlığından çıkarıldı. 58 yıl sonra 2009'da Bakanlar Kurulu kararı ile vatandaşlığa kabul edildi. Nazım Hikmet birçok dünya ülkelerini dolaştı. Buralarda konferans düzenledi. Savaş ve emperyalizm karşıtı eylemlere katıldı. 1951'de Prag'da Nazım Hikmet Uluslararası Barış Ödülü aldı. 5 Ekim 1951'de Viyana'da toplanan Dünya Barış Kongresi'ne katıldı. 1952 sonunda Nazım Hikmet Dünya Barış Konseyi'nin yönetici kadrosundaydı. Nazım Hikmet Türk şairi, oyun yazarı, romancı, anı yazarı, komünist, devrimci olarak tanınır. Barış savaşçısıdır. Türkiye'de serbest nazımın ilk uygulayıcısı, çağdaş Türk şiirinin en önemli ismidir. İşçi sınıfı şairidir. Dünya Barış Konseyi 1977 sonlarında Atina'da Akdeniz Barış Gölü olsun temalı bir konferans düzenledi. Bu konferansa Barış Derneği benim de içinde olduğum 32 delegeyle katıldı. Atina'da Spor Sergi Sarayı'ndaki müzik dinletisinde bir kadın sanatçının Nazım Hikmet şiirinden deyince salonun oyun alanında dahil tıklım tıklım doluydu. Binlerce insan ayağa kalkarak Alkışlarla Nazım Hikmet diye slogan atmaya başladı. Dünya ülkelerinin tanıdığı ve değer verdiği Nazım Hikmet kendi ülkesinde yasaklıydı. 3 Haziran 1963'te sabahı Nazım Hikmet yaşamını yitirdi. Nazım Hikmet'in vasiyeti: "Beni Anadolu'nun bir köy mezarlığına gömün. Başucuna taş maş da istemez. Bir çınar ağacı dikmek yeter." Nazım Hikmet'in vasiyetini değerlendirebilir miyiz? Bu köy İzmir'in bir köyü olabilir mi? Bilgilerinize sunuyorum. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.